Bu sene okul tatili bir hafta uzatıldı. yirmi iki Ocak'ta başlayan yarı yıl tatili üç haftaya çıktı. Ve hafta sonu gördük ki aileler soluğu kayak merkezlerinde aldı. Tabii herkes kar özlemi çekiyor. Bu görüntüler e, tabii ki eleştirilere de sebep oldu. Çünkü sosyal mesafeye dikkat edilmemiş bazı görüntüler vardı. Görüyoruz ki Uludağ'da ve Erciyes'te otellerde bir yoğunluk var. Şimdi bu yoğunluk oranlarına bakacağız. Bir yandan da arkadaşlarımız araştırdılar. dört kişilik bir ailenin bir kayak merkezinde konaklamasının maliyeti ne? İşte detaylar.
Sömestr tatili başladı. Kayak tutkunları kayak merkezlerine akın etti.
İnsanlarımız iki aydır evde sıkıldığı hafta sonları dışarı çıkamıyorlar ve e, bunu bir fırsata çevirerek kayak merkezlerine akın ettiler.
Yarı yıl tatili bu sene bir hafta daha uzatılarak üç haftaya çıkarıldı. Tatili evde geçirmek istemeyen vatandaşlarsa kayak merkezlerine akın etti. Erciyes ve Uludağ'da doluluk oranları yüzde yetmişe kadar ulaştı.
İnsanlar sıkıldı ve artık e, kayak yapmak istiyor.
Yarı yıl tatilinde kayak merkezlerine olan ilgi bir hayli yükseldi. Kış turizminin en önemli merkezlerinden Bursa Uludağ'daki oteller sömestrda yüzde doksan doluluk oranına ulaştı. Oteller bölgesindeki kar kalınlığı yetmiş santimetreye ulaştı.
Erciyes'teki e, dağ otellerinin doluluk oranı hatta hafta sonları yüzde yüze kadar ulaştı. Şu anda biz otellerde yer bulamıyoruz. Bursa'daki e, dağdaki otellerde de durum bu şekilde. Bursa'daki şehirdeki otellerde de kalamıyoruz. Bursa Valinin aldığı karar doğrultusunda.
Erciyes'te yaşanan yoğunluk nedeniyle Kayseri Valiliği günübirlik turları yasakladı.
Büyük bir yoğunluk var. İnsanlar artık sıkıntılarını stresini atmak istiyorlar. Biz de pandemi kuralları çerçevesinde insanları rahatlatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çok büyük bir yoğunluk var. Özellikle bu haftadan itibaren yoğunluğun daha da artacağı söyleniyor.
Peki dört kişilik bir ailenin hafta sonu kayak tatili ne kadara mal oluyor?
İki günlük bir hafta sonu tatilinin kişi başı maliyeti üç yüz T L. Yani dört kişilik bir aile iki gün, bunun içerisinde otel konaklaması, sabah kahvaltıları, oteldeki akşam yemeği, kayak merkezinde iki gün transferler dahil olmak üzere dört kişilik bir ailenin toplam masrafı sadece bin iki yüz T L.
Haberlerimize devam edeceğiz. Bir reklam arası diyoruz önce.
Milletimizin verdiği mesaj.